Selamun aleyküm arkadaşlar, ben -WYNEX. Bugün Morph nasıl kurulur onu göstereceğim. Şimdi ilk önce aşağıdan verdiğim linkten buraya geliyorsunuz. Buradan bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu böyle ayrıştırıyorsunuz buraya. Burada gördüğünüz gibi MorphVOX kurulum dosyası var. Bunu indiriyorsunuz ilk önce, bunu iki tane sağ tık yapıyorsunuz. Bundan install diyorsunuz. Buranın inmesini bekleyeceğiz. Next diyorsunuz. Böyle next, next. Nereye kurmak istediğini buradan yapabilirsiniz. Ben yerel disk E'ye kursun istiyorum. OK diyorum. Next diyorum. Buradan da next diyorum arkadaşlar. Bunu bekliyoruz şimdi birazcık. Bunun inmesini. İndi gördüğünüz gibi. Buradan exit diyoruz. Bundan close diyoruz. Şimdi şunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu da fixleri atmak için yarayan program. Buradan next diyorsunuz. Şunu şöyle bir kenara alalım. Next diyorsunuz. Buradan browse ediyoruz. Yine ben aynı oraya açacağım. Bir dakika, pardon, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh. E dosyasını şöyle. Next diyorsunuz. Next diyorsunuz. Bunu da böyle atıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kurduk. MorphVOX buraya sağ tık yapıp dosya konumunu açıyorsunuz. Pardon, şöyle. Heh. Buradan crack adlı dosyaya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan SBS'yi buraya atıyorsunuz. F5 atıyorsunuz bir kere. Şu şekilde tamamdır. Şimdi bunların ikisini de kapatıyorsunuz. Şunu da bir kapatalım şöyle bir dakika. Pencereyi kapat. Okey. Morphvox'a giriyorsunuz arkadaşlar. Şurayı bir kapatalım. Arkadaşlar şimdi Morphvox'a girdiğinizde burayı tekrar açıyorsunuz. Morphvox'unuz bir açılsın. Bekleyelim. Tamamdır. Şimdi ben de önceden yüklü olduğu için böyle yeniden benim ayarlarım geldi. Arkadaşlar fixler dosyasını açıyorsunuz. Buradan da şunu açıyorsunuz arkadaşlar. Buradan File, Preferences, VST Plugin Folders, Open Folder diyorsunuz. Bende fixler var. Pardon bir dakika. Şunu açalım, bir de şunu açalım. Buradaki hepsini buraya, bunun dosyanın içine atıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra burada fixleriniz gelecek. Buraya fixleriniz geldiğinde siz de fix atabilirsiniz. Ben o fix videolarını size göstereceğim zaten. Görüşürüz. Bay bay.